Mukaddeme, haşir akidesinin pek çok ruhi faydelerinden ve hayati neticelerinden bir tek netice-i camiayı ihtisar ile beyan ve hayat-ı insaniyeye hususen hayat-ı içtimaiyesine ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu izhar ve bu iman-ı haşr akidesinin pek çok hüccetlerinden bir tek hücceti külliyeyi icmalle göstermek ve o akide-i haşriye ne derece bedihi ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Birinci nokta. Ahiret akidesi hayat-ı içtimaiye ve şahsiye-i insaniyenin üsül esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzer delillerinden bir mikyas olarak yalnız dört tanesine işaret edeceğiz. Birincisi, nev-i beşerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilir ve gayet zayıf ve nazik ruh vücudunda bir kuvve-i maneviye bulabilir ve her şeyden çabuk ağlayan gayet mukavemetsiz mizacı ruhunda o cennetle bir ümit bulup mesrurane yaşayabilir. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu, cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri, o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarına çarpması mukavemetlerini ve kuvve-i maneviyelerini zihir-ü zeber ederek gözleriyle beraber ruh, kalp, akıl gibi bütün letaifini dahi öyle ağlattıracak ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı. İkinci delil. Nevi insanın bir cihette nısfı olan ihtiyarlar yalnız hayat-ı uhreviye ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler. Yoksa tahammül edebilirler ve çok alakadar oldukları hayatlarının yakında sönmesine ve güzel dünyalarının kapanmasına mukabil bir teselli bulabilirler. Ve çocuk hükmüne gelen seri teessür ruhlarında ve mizaçlarında mevt ve zevalden çıkan elim ve dehşetli meyusiyete karşı ancak hayatı baki ümidiyle mukabele edebilirler. Yoksa o şefkate layık muhterem ve sükunete ve istirahat-ı kalbiyeye çok muhtaç o endişeli babalar ve analar öyle bir vaveylay ruhi ve dağday kalbi hissedeceklerdi ki, bu dünya onlara zulümatlı bir zindan ve hayat dahi kasavetli bir azap olurdu. Üçüncü delil, insanların hayat-ı içtimaiyesinin medarı olan gençler, delikanlılar şiddet-i galeyanda olan hissiyatlarını ve ifratkar bulunan nefis ve hevalarını tecavüzattan ve zulümlerden ve tahribattan durduran ve hayat-ı içtimaiyenin hüsnü cereyanını temin eden yalnız cehennem fikridir. Yoksa cehennem endişesi olmazsa el hükmü lil galip kaidesiyle o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere dünyayı cehenneme çevireceklerdi ve yüksek insaniyeti gayet süfli bir hayvaniyete döndüreceklerdi.
Dördüncü delil, nev-i beşerin hayatı dünyeviyesinde en cemiyetli merkez ve esaslı zemberek ve dünyevi saadet için bir cennet, bir melce, bir tahsüngah ise aile hayatıdır. Ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır. Ve o hane ve aile hayatının hayatı ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakârane merhamet ile olabilir. Ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat ve sermedi bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbiriyle pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşane münasebetlerin bulunmak fikriyle, akidesiyle olabilir. Mesela der, bu haremim ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta daimi bir refikayı hayatımdır. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok çünkü ebedi bir güzelliği var, gelecek ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyar karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Yoksa kısacık bir iki saat suri bir refakattan sonra ebedi bir firak ve müfarakata uğrayan arkadaşlık elbette gayet suri ve muvakkat ve esassız hayvan gibi bir dikkat-ı cinsiye manasında bir mecazi merhamet ve suni bir hürmet verebilir. Ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir. İşte iman-ı haşrinin yüzer neticesinden birisi hayat-ı içtimaiye-i insaniye taalluk eder ve bu tek neticenin de yüzer cihetinden ve faydalarından mezkür dört delile sairleri kıyas edilse anlaşılır. Hakikat-ı haşriyenin tahakkuku ve vuku'u insaniyetin ulvi hakikati ve külli haceti derecesinde kat'idir. Belki insanın midesindeki ihtiyacatın vücudu, taamların vücuduna delalet ve şehadetinden daha zahirdir ve daha ziyade tahakkukunu bildirir. Eğer bu hakikat-ı haşriyenin neticeleri insaniyetten çıksa, o çok ehemmiyetli ve yüksek ve hayattar olan insaniyet mahiyeti murdar ve mikrop yuvası bir laşe hükmüne sukut edeceğini ispat eder. Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyatı ile çok alakadar olan içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyunun kulakları çınlasın. Gelsinler bu boşluğu ne ile doldurabilirler ve bu derin yaraları ne ile tedavi